Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün söylediğim gibi PUBG Mobile serisine başlayacağız ve hemen takımla ölüm maçı oynayacağız. Böyle her bölümde bir iki tane takımla ölüm maçı yapacağız. Bir de Livik haritası ve Erangel haritasını indirdiğimde de öyle haritalarda oynayacağız. Şimdi 10 saniye sonra maç başlayacak. Her maç 10 dakika sürüyor zaten. Ama 40 yapan kazanıyor. Çabuk 40 yaparsak çabuk alırız. Şimdi maç başladı. Tamam, hadi kendimize güveniyoruz. Allah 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 Allah, millete dalacağız. Ha bak, adam var, adam var, adam var. Sakin Barış, sakin. Hemen al al. Vurdum vurdum. Tamam, korumaya aldım kendimi. Tamam tamam tamam, sakin sakin bro. Onu öldürmüşüz demek ki. Biri sniper'lı sıkıyor. Ay şarjör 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 şarjör. Tamam, o öldü, o öldü. Benimki tamam, saklandım. Ay adam var ya, öyle bir pusu kurmuştu ki. Tamam, öndeyiz. Biri pompalıyla mı sıkıyor yoksa tabanca mı o? Bak gel buraya. Gel buraya, sen nereye kaçacağını zannediyorsun? Sen işte ilk killimi alacağım şimdi ama adam ölmüyor. Ne kadar sıksam da oh tamam, ilk killimi aldım. Adam kar 98 ile sıkıyor ama sıkmayı da beceremiyor ha. Tamam, ikinci killimi de aldım, headshot. Uy, üçüncü killimi de alıyordum az kalsın, combo. İki tane kombom var şu an. 2 kill 2 asistim de var. Tamam, üçüncü kill. Yargı dağıtıyoruz bu arada. Birileri boş boş sıkıyorlar da. Mermi boşuna sıkmayın. Bak şurada sen sıkıyorsun da nereye sıkıyorsun pardon. Tamam, güzel sıktım. Onun canı şu an 0. Bu taraftan çıkacak ama fake attı bana. Yargıda ay. Allah Allah diye içeri girdim. Olmadı. 3 asistim, 3 de killim var. 4 asist oldu ha. Güzel. 17-11 öndeyiz. Sıkıntı yok baba, biz alırız bu maçı. Şu an şurada adam var. Adam var.
Adamlar çok iyi oynuyorlar ya. Şu yargı dağıtıyor. Bir tane çok güzel kıyafet giymiş de o bir halta yaramıyor. Bir şey yapamıyor zaten. Ama birbirlerine sıkıyorlar. Öldürdüm. 4 killim var. 4 asistim var. Bir dakika canım fullensin. Tamam, fullendi. Tamam, bir onu öldürdü yukarıdaki sniper'cıyı. Şimdi bir geliyor. Ben dikiz modunu açtım. Tamam, 3. 5. kill. Bomba attılar. Tamam, 6. kill. 6. kill geliyor. 6. kill gelirken ölmem şaka mı? Tamam, 5 kişiyi öldürmüşüm. 4 de asistim var. Harika, harika. Ay, arkadan geldi ya. Ben de sarılıya sıkıyordum ama şimdi onu öldüreceğim. Sen kimsin Barış Lea'yı öldürüyorsun, kaçtı. Bak neredesin oğlum sen? Tamam, öldü. Biri oraya bir şey attı ama ne attığını anlayamadım. Şurada biri var bak. Tamam, seni de öldürdüm. 7 kilim var. Combo. Harika gidiyorum. Dikiz modunu açtım. Tamam, o onu öldürdü zaten. Biz şöyle birle gidelim. 7 kill 5 asistim var ya. Harika. Tamam, oradan çıkacaklar baba. Sıktım ama olmadı. Tamam, 8. killimi aldım. Adamları var ya. Öldür öldür öldürüyor. Yani şunu bir daha öldürelim. Tamam, öldürdü beni. Bak şurada biri geziyor. Tamam. 9. kill. Oha, yargı dağıtıyorum oğlum. Yargı dağıtıyorum bildiğin ya. İlk baştan böyle yargı dağıtmam. 10. kill. 5 kişi kaldı. Sen nereye bomba atıyorsun ha? Al sana 10. kill. 11. kill. Bak sıkıyor sıkıyor.
Half of the match is over, and the blue
Tamam, o diğer tarafa kaçtı ama bana fake attı. Tamam, sen bana fake atarsın ama ben kaçırmam. 12 kill. Şöyle ha. Son darbeyi ben vurdum. Ve son darbeyi yanındaki Görkem kardeşim vurdu. Çok iyi. En iyi kim oynamış? Uy, 15 kill 2 asist, harika oynamış. Tebrikler. Ben de 12 kill 5 de asist yapmışım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. PUBG böyle sık sık gelecek. Beklemede kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.